Motovlog'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Abdülkadir.
Ben Berk.
Bugün yeni motor aldık yine. Lifan Tay. Salkanlı'yı sattık arkadaşlar. Şimdi bana neden video atmıyorsun diye soruyorsunuz. Nedenini şöyle söyleyeyim. Ben motor aldığım zaman telefonumu satıyorum veya da birkaç şey satıyorum. Öyle o şekilde alıyorum. Hani size video aktardığımda başkalarının telefonundan, arkadaşlarımın telefonundan çektiğim videolardı. Her zaman da çekemediğim için biraz sıkıntı oldu. Bu sefer Allah'ın izniyle, daha doğrusu borç da aldım öyle diyeyim. Aldım bir şekilde. Telefon da var Allah'a şükür. Yani videolar gelecek artık. Bu arada sayfam var. Bursa Cup CG Drift 16. Bursa Moto Garage diye altı açıklamaya bırakırım. Oradan Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Her türlü motorların fotoğrafları paylaşılıyor. Ha.
Allah kimseye kaza bela vermesin.
Amin. Tüm motorculara selam olsun. Şimdi buradan hemen geçelim. Arkadaşlar motorumuz kaç model Berk?
2018.
Evet, 2018 model. Biraz zaten yatırmışlar motoru. Yine bir garaj motorunda Lifanta'yı da Uno ile getirmiştik. Uno'nun arkasına atıp.
Yılmadı
Reklam yapmıyoruz. Yani bu şekilde Lifanta'yı artık neyini tanıtacak bir video değil zaten arkadaşlar. Çoğunuz biliyorsunuz. Hatta bilmeyen yok Türkiye'de.
Tabii, iPhone Time.
Bu şekilde motorumuz zaten ilk hali şu an bu. Bu değişim videoları gelecek.
Fazlasıyla.
Diğer şeyi de açtığımızda fuara zaten gideceğiz.
Evet.
Benim sayfa olaraktan fuar yapıyoruz. Birkaç tanıdıklarımızla.
Instagram'da biyografide zaten WhatsApp grup linki var.
Aynen, yani birkaç bilgi öğrenmek istiyorsanız oraya gelebilirsiniz.
Aynen öyle.
Şimdi hayını aldık motorumuzu. Bugün kaç saat oldu?
Ne kadar kaç saat oldu?
Saat 4. 4'ten işte yani. Bayağı saat şu an 9. 10. Bugün yanaklarımızı çekeceğiz. Onu gösteririm. Anahtarı nereye koyduk? Anahtarımızı hemen alalım. Bu şekilde. Üf. Uzun kısası çalışıyor. Fanlı zaten. Fanlı.
Oldu mu?
Aynen.
Allah Allah.
Beyaz Xenon. Yine polisi <laughs> kendimizi kaptıracağız. Şimdi tek tek eksikleri görelim. Şu sinyal alınacak. Buraları zaten her şey tam maşallah. Bakın bir de lambayı kapatalım. Evet. 10 numara 5 yıldız. Yani motorumuzda değişiklikler yapacağız tabii ki de. İlk zaman. O zaman kaç? YouTube'da ikinci air videosu çeken bendim.
Değil mi?
Heh. Ondan sonra çok çıktı ama tabii üstadları bayağı oldu. Paraya göre bakalım bizim şey. Buna yine air yapacağız. Motorumuza. Arkaya körük düşüncemiz var. O bizim çalışacağımız duruma bağlı yani biraz nakite bağlı arkadaşlar.
Aynen öyle.
Yani bu şekilde. Bugün bir sileceğiz. Tozunu mozunu alacağız.
Temizleyeceğiz. Pırıl pırıl yapacağız ve gene videolara sunmaya devam edeceğiz.
Aynen öyle. Evet. Şimdi motorumuzu silmeye geçelim. Şu an kafalığımızı söktük arkadaşlar. Kafalıkla birkaç tırnağı oturtmamışlar galiba. Şuraya Japon atılmış. Bakın hani vida bulunmamış da. Ondan sonra şu birazcık yamuk. Hani bu tarafa düşürmüş motor. Ondan sonra bu tarafa biraz çekişte vurdurarak hani kırılır da alüminyum. Gazaltı kaynak istiyor.
Bu şekilde böyle de içi. Şimdi bunları pisliklerini temizleyeceğiz. Bayağı bir yani açılmamış motor öyle diyeyim. Tozlu bayağı içi. Olmadı bu kapağı da sökeriz. Çünkü buraları da böyle sağlamlaştıracağız. En azından kırık var mı diye bakalım. Ona göre zaten kaportacıya gidip hani buraları tırnak yapıyorlar böyle. Onlar için yaptırabiliriz. Şu an buraları sildik. Gördüğünüz gibi. Burayı açtık. Bu şekilde bunları iyice sıkılacağız. Buraların tozunu alacağız. Bayağı böyle. Gördüğünüz gibi hani bayağı belli oluyor. Fısfısımızı alıyoruz uzaktan. Fazla devrelere gelmeden. Bu şekilde geri kalanını da zaten ince detayla böyle içini içini siliyoruz. Şimdi burayı da temizledik. Motorumuzun hava filtresini çıkaracağız. Açık hava filtresi nasıl yapılır? Ve bunu öğrenmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, şimdi tornavidamızı alalım. İlk önce gördüğünüz gibi bakın. Burada vidalar oluyor. Zaten bir iki vida bunda eksik fark ettiğim kadarıyla. Burada normalde bunların asması oluyor. Su asmalık gibi. Ondan sonra buradaki tırnağı çıkarmak için şunu da söküyoruz. Yani gördüğünüz gibi bir orada vida var. Bir burada. Ondan sonra bir de burada. Bir de şuraya sökerken burada vidası var. Lifan tay100. Gördüğünüz gibi hemen böyle bu şekilde çıkıyor kaportamız. Motorumuzun hava filtresi burada arkadaşlar. Bunun da bayağı tozlanmış. Buralar da bayağı tozlanmış. Şimdi buraları bir ilk baş silelim. Şu an gördüğünüz şekilde zaten. Hemen bir buranın da tozunu alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sildim. Elimden geldiğince şu araları falan baktım. Yani bu şekilde. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hani bol yorum istiyorum sizden. Bu şekilde sildim. Hava filtresini açmadan önce gibi sesini dinleyelim. Şu anki sesi bu şekilde. Bir de hava filtremizi çıkarınca göreceksiniz ki bayağı fark var. Yani gaza basınca şu an böyle. Evet, şimdi hemen geçiyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi bu tarafı da söktük. Hava filtremiz burada. Şu kapakları da çıkarsak yeterli zaten. Direkt komple sökmeye gerek yok. 1, 2, 3, 4 tane galiba yıldız var. Onları sökeceğiz. Sökelim hemen. Arkadaşlar şimdi vidaları söktük. 1, 2, 3, 4 tane dediğimiz gibi. Gördüğünüz gibi şu süngerimizi çıkaracağız. Bu kalsın. Kapağını kapatacağız tabii ki de. Şu anki sesini dinleyelim böyle bir.
Daha alışma süreci var tabii ki de buna. Benim Salcano'dan sonra farklı geliyor bunun erkek. Şimdi kapağı taktığımızdaki sesi dinleyelim bir de. Şu an kapağımızı kapattık. Gördüğünüz gibi. Bir de bu şekilde deneyelim. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar motorumuz. Hava filtremizi açtık. Başka yapılacak işlem var mı? Burayı sileceğiz. Bir de motorumuzu bassak.
Basalım mı?
<laughs> Basacağız tabii. Bunu da kaldıracağız hafiften yukarı. Şimdi o zaman yan kapaklar nasıl sökülür hemen geçelim. Arkadaşlar motorumuzu basacaktık. Motorumuzu tekrardan topladık. Eve çıktık, geldik, indik falan böyle. Şu an motorumuz bu halde, birazcık sildik. Şimdi tek kalanlar yanak çekeceğiz motorumuza. Başka kaportalarımızı temizledik. Şurada bir yamukluk vardı burada. Onu yaptık da bunu yapmadık çünkü bu alüminyum olduğu için kırılır.
Aynen öyle.
Bu şekilde yani. Dur bakayım. Birazdan yanaklarımıza geçiyoruz. Buraya ama yanak alacağız tabii ki de yani şu anlık öyle bir videoda olsun falan izlensin güzelce. Biraz prim de yapalım uzun olarak anladın mı? Çok kişi de soruyorum hala.
Yanak yapımı.
He. Çünkü el yapımı daha iyi. Bakayım o boyadan var mı elimizde? Şu an biraz boyadık biliyor musun? Az kalmış. Versene bakayım göstereyim hangi boya olduğunu. Buraları hızlandıracağım. Arkadaşlar bu ayakkabıcı dükkanında, ayakkabı tamirci dükkanında ayakkabı boyası tabii ki de. Ama çoğu motor yaptık bunu valla 2012 yılından beri çektiğimiz her şeyi yapıyoruz.
Aynen öyle.
Fazla açma da yaptım.
Hiçbir sıkıntı çıkmadı. Motor boyadığımız video var hatta bunda. Sen de mi boyamışsın Mert hemen?
Hangisini?
Siyah demir dükkanı.
Evet, beraber.
Her neyse direkt buraya geçeceğiz. İşte şimdi boyamızı aldık. Bu şekilde gördüğünüz gibi birkaç defa batırıyoruz. Fazla su olmasın.
Yerleşsin boya.
İlk başta kötü gözükebilir. Hiç aldanmayın. Birkaç defa böyle geçeceğiz.
Yapmayı unutmuşum.
Ne?
Yapma.
Niye unuttun lan? Sadece lastik iyice kuru iyice harcatıyor kendini boya. Birkaç defa da olacak, buraları hızlandıracağız. İşte anlatım arasında hızlı hızlı konuşursun orada. Anlatın lan.
Sonunda göz nuruyla aldık motorumuzu.
Fiyat söylemedim. Söyleme.
Söylemiyorum zaten, söylemedim.
Fiyatı ama
25 milyar aldık.
kap fiyatları ne olmuş oğlum?
25 oğlum.
4 milyara var.
Piyasası arttı.
6 milyara var.
Oo.
0,5 milyar adam 6 milyar yazmış.
Adam 24 milyar.
Biraz fazla sıkmayın da. <laughs> Piyasayı biliyor çok işte. Yani arkadaşlar bu şekilde yavaş yavaş.
Salcano'dan sonra biraz zor geldi arkadaşlar.
Of bayağı. O motor.
Testleri karıştırmadır. Elçidir.
Aragaz hele hiç yapamıyorum lan bununla.
Uyku geldi.
Hiçbir ama aragaz videom yok biliyor musunuz?
Hı?
Berkay gibi hiç aragaz videom yok. Ne uzaktan çekilmiş.
Çekeriz sen yeter ki iste.
Ha, çektiğimiz Salcano varken de.
Ben çektim tane.
Bir tane.
Evet.
6 ay 7 ay motor bende. Bir tane.
Bir tane şeyini etmez lan. Günahımı etmez.
Ay 3-4 ay zaten telefonsuz kaldım. Telefon patladı yüzüme doğru. Mesajlaşırken oldu o da.
Sinirlenip telefonu yumruk atıyor.
Kafa atıyor duvara vuruyor.
Ondan yani. Farklı kırdım. Şimdi bu tarafa geçiyoruz.
Parkta voleybol oynuyor.
Nasıl olacağını anladınız. Şu an bakalım en sonki halini biraz göstereceğim size. Kapat. Evet arkadaşlar, arkayı da bu şekilde yapıyoruz. Motoru birinci viteste takıyoruz. Böyle kat kat geçiyoruz.
Birinci viteste.
Mesela ver telefonu, sen bir boşa al. Kapat. Gördüğünüz gibi jilet. Al boyaları Berk. Şu kapıyı da kapatalım.
Atıyorum aga bunu çöpe.
Hayır, atma, kenara koy. Kaç bakayım bir önü göstereyim.
Tut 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 tut.
Önümüz yani arkası otomatik döndüğü için önümüzde bu şekilde oluyor.
Altına şey. Aynen öyle. Öyle.
Bu tarafı da gösterelim. Gördüğünüz gibi. Yanak nasıl çekilir?
Fena sağ.
Yani gördüğünüz gibi.
Bu aga şeyi çek, yumurtayı da şey olmasın. Allah korusun bir şey olur bir şey olur patlar mı?